Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.
Herkese Mersin'den merhabalar. Ben Doçent Doktor Murat Çapanoğlu.
Herkese merhabalar. Ben uzman doktor Ergül Bolat.
Bugün özellikle zamanı geldiği için, sık gördüğümüz için bronşiolit tanısı ve tedavisinden bahsetmek istiyoruz. Özellikle virüslerle olan bir akciğer enfeksiyonu tablosudur ve küçük bebeklerimize daha sık görülmektedir. Diğer bakterilerle de olabilmektedir. Özellikle klinik tanı ve gerektiğinde akciğer filmleri çekilebiliyor. Bir çocuğumuz hızlı nefes alıp veriyorsa ve akciğer bulguları dinlemeyle, bronşiolitle uyumluysa bronşiolit olarak düşünürüz.
Bronşiolitte erken gelmek her zaman önemli. Çünkü bronşiolit aslında ilk başta basit gribal enfeksiyon bulgularıyla kendini göstermektedir. Yani bir burun akıntısı, ateş, boğaz ağrısı gibi bulgularla. Fakat ardından daha sonra hırıltı, hışıltı, nefes darlığı ve genel durumunu bozacak beslenme bozukluğu, hatta uykuya meyil şeklindeki semptomlarla bize gelebilirler. Aile bunu ilk başta sezinlediği zaman, yani çocukta hırıltı, artı hışıltı, artı inleme, artı karın kaslarında çekilmeler tarzında ya da burun kanadındaki çekilmeler tarzında bulgular gördüğü zaman bize başvurursa hızlı bir şekilde tedavisi başlanıp toparlanabilir. Bronşiolitin tedavisi aslında destek tedavisidir. Yani uygun sıvı tedavisi artı beslenmesinin düzenlenmesi, uygun görülen hastalarda oksijen tedavisidir. Yalnız bunlara ek olarak nebulizatör dediğimiz cihazlarla buhar tedavisi başlanır. Tedaviye eğer yanıt verirse bu tedavimizde devam ettirilerek akciğerlerin rahatlanması sağlanır. Aileler evde kendileri de ilk başlarda bu sıvı tedavisi ve beslenmeyi ayarlayarak çocukları destekleyerek de iyileşmesine yardımcı olabilirler.
Bronşiolit aslında akut bir tablo olmasına rağmen eğer erken müdahale etmezsek o oksijensizlik vücudu yormaya başlayacaktır. Bir süre sonra kaslar daha gevşeyecek ve solunum sıkıntısı daha da derinleşecektir. Bronşiolit nedenle eğer erken müdahale edilmediğinde, gerçekten tedavi edilmediğinde bir süre sonra yoğun bakımlık hale gelebiliyor çocuklarımız. Tabii ki yine oradaki müdahalelerle hızlı toparlayacaktır çocuklarımız ama burada en önemlisi bir sıvı, hocamın da dediği gibi sıvı desteğini ve gerektiğinde oksijen desteğinin verilmesi. İhtiyaç duyulma durumunda tabii ki virüslerle alakalı bir durum olduğu için öncelikle antibiyotik planlanmaz. Eğer muayenesinde, tetkiklerinde bakteriyel bir şey düşünülürse o zaman antibiyotik tedavisi de başlamak gerekebilir.
Bronşioliti konuşurken öncelikle şunu belirtmek gerekir. Küçük yaş gruplarında daha ciddi seyir göstermektedir. Yani 6 ay üzeri bizim için çok önemlidir. İlk bir ay daha da önemlidir. Onun için prematür doğmuş olan çocuklar, 6 ayın altındaki çocuklar, vücut direnci düşük olan immün yetmezlikli dediğimiz çocuklar, artı doğuştan kalp hastalığı olan çocuklar ya da nöromüsküler hastalık dediğimiz hastalığı olanlar ya da kronik akciğer hastalığı olan çocuklar bronşioliti çok daha ağır geçirebilmektedir. Buna karşın ailelerin daha hassas davranıp erkenden doktorlarından bilgi alması Ve tedavi yönünde destek almalar önemlidir. Evet, bizim hastalık yönünde kış aylarında önereceğimiz en güzel şey çocukların sıvı ve gerekirse beslenmesinin iyi ayarlanıp en büyük desteğin bu olduğunu belirtmek isteriz.
Geleceğimizin sağlığı için her zaman yanınızdayız.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sunar.